Beşiktaş kendi evinde, dolu tribünler önünde, yani kağıt üzerinde kazanması kesin gözüyle bakılan bir maçta daha puan kaybediyor.
Yine evet.
Bu akşamki meselemiz sadece bir Samsunspor maçının analizi değil, seninle birlikte masaya yatırdığımız kaynaklar bize son birkaç yıldır devam eden, artık kronikleşmiş bir rahatsızlığın, bir klasik hastalığın yeni bir belirtisini daha gösteriyor.
Çok doğru bir tabir, klasik hastalık.
Temel sorumuz şu: Beşiktaş neden öne geçtiği maçlarda skoru bir türlü koruyamıyor ve bu durum aslında sahadaki 90 dakikadan çok daha fazlasını nasıl anlatıyor?
Çok doğru bir başlangıç. Bu Samsunspor maçı Beşiktaş'ın genel durumunu özetleyen bir mikrokozmos adeta. Sadece bir beraberlik olarak bakarsak resmin en önemli kısımlarını kaçırırız.
Kesinlikle.
Tribünlerin öfkesi, teknik direktörün maç sonu açıklamalarındaki o çaresizlik, bazı oyuncuların performansındaki uçurumlar, bunların hepsi birbiriyle bağlantılı ve daha büyük bir yapının parçaları. Bizim de bu akşamki amacımız bu parçaları birleştirip o büyük resmin neye benzediğini ve neden bu kadar endişe verici olduğunu ortaya koymak olacak.
Peki o zaman bu resmi adım adım oluşturalım. Maçın ilk anlarına gidelim.
Gidelim.
Stadyumdaki o muhteşem atmosferi bir anlığına unutsak maçın Samsun'da oynandığını falan düşünebilirdik yani.
Ha, aynen öyle.
Kaynaklar da altını çiziyor. İlk 14 dakikada Samsunspor'un yakaladığı 3 tane %100'lük pozisyon var. Musaba'nın karşı karşıya kaldığı an, Nukude'nin eski takımına karşı bulduğu fırsat, Holsen'in şutu. Maç daha başlamadan 2-0 hatta 3-0 olabilirdi.
Ve o pozisyonların hepsinde tek bir isim vardı. Kaleci Ersin.
Evet.
Bu durumun ne kadar ironik olduğunu bir düşünelim. Sezonun önceki bölümlerinde kendi taraftarı tarafından performansı en çok eleştirilen, hatta ıslıklanan isimlerden biriyken bu maçta takımı tek başına ayakta tutan kahraman oldu.
Maçın adamı oldu resmen.
Fakat bu kahramanlık hikayesinin bir de karanlık yüzü var. Kendi evinizde şampiyonluk iddiasıyla çıktığınız bir maçta en iyi oyuncunuz kaleciniz ise bu durum oyun planınızın, takım savunmanızın ve orta saha direncinizin iflas ettiğinin en net kanıtıdır. Bu bir övgüden çok bir tehlike çanı aslında.
Kesinlikle. Takımın oyuna tutunması çok uzun sürdü. Sonrasında Beşiktaş toparlandı, oyuna ortak oldu ve Cengiz Ünder'in hem yarattığı hem de gole çevirdiği net bir penaltıyla öne geçti.
Ki penaltı netti.
Net penaltı, evet. Cengiz'in o ana kadar gösterdiği bireysel çaba da takdire şayandı. Adeta tek başına bir şeyler yapmaya çalışıyordu ama işte Beşiktaş'ın bu sezonki hikayesi hep aynı noktada düğümleniyor. Golü attıktan hemen sonra.
İşte o klasik hastalık dediğimiz şey tam da bu anda nüksediyor. Beşiktaş'ın öne geçtikten sonra yaşadığı bu panik, bu geri çekilme ve kontrolü tamamen rakibe bırakma hali artık bir tesadüf ya da anlık bir formsuzluk değil.
Değil, değil.
Bu kemikleşmiş bir sorun. Elimizdeki kaynaklardaki örnekler o kadar taze ki, Galatasaray maçını hatırlayalım, 1-0 öne geçiyorsun, rakibin en önemli oyuncusu atılıyor, 10 kişi kalıyorlar ama maçı kazanamıyorsun, 1-1 bitiyor.
Hatta pozisyon veriyoruz.
Tabii. Gençler Birliği maçında 1-0 öne geçiyorsun, maçı 2-1 kaybediyorsun. Fenerbahçe derbisinde 2-0 gibi psikolojik olarak çok büyük bir üstünlük yakalıyorsun, yine kaybediyorsun. Ve şimdi de Samsunspor maçı. Bu artık bir savunma zafiyetinden öte takımın DNA'sına işlemiş psikolojik bir bariyere dönüşmüş durumda.
İstatistikler de bu psikolojik çöküşü çok net bir şekilde belgeliyor. Beşiktaş, Cengiz'in golünden sonra, yani maçın sonuna kadar olan o yaklaşık 40 dakikalık bölümde kaleye sadece 2 şut atabilmiş.
2. Kendi evinde.
Kendi evinizde on binlerce taraftarınızın önünde skoru arttırmak için sadece 2 deneme, daha da çarpıcı olanı beraberlik golünden sonra maçı kazanmaya daha yakın olan tarafın Samsunspor olmasıydı.
Evet, o daha da acı.
Son anlarda yine iki net pozisyon buldular ve Ersin bir kez daha sahneye çıkmasaydı Beşiktaş o maçı da kaybedecekti. Bu durum bize ne anlatıyor? Takım öne geçince maçı bitirmeyi değil, saatin bitmesini bekliyor.
Bu tespiti bir adım ileri taşıyalım. Bu durum bize takımın taktiksel bir devamlılığı olmadığını anlatıyor. Yani gol atmak için kullanılan plan ile golü korumak için kullanılan plan arasında bir uçurum var.
Ya da plan yok.
Ya da daha kötüsü, golü korumak için bir plan yok. Sadece içgüdüsel bir geri çekilme var. Bu da bizi doğrudan sahadaki kararların merkezindeki isme, teknik direktöre ve yaptığı hamlelere götürüyor.
Sergen Yalçın'a.
Sergen Yalçın bir proje için, geleceği inşa etmesi için getirilmedi. Kaynaklarda da altı çizildiği gibi o bir kurtarıcı olarak camiayı tanıyan, oyunculara anında dokunup takımı ayağa kaldırması beklenen bir figür olarak geldi. Ancak geldiği günden bu yana ne oyunun gelişiminde ne de bireysel performansların artışında o beklenen sihirli dokunuşu göremedik.
Maçın kırılma anı olarak görülen oyuncu değişiklikleri de bu eleştirileri doğrular nitelikte.
Golü atmış, sahanın en hareketli, rakip savunmayı en çok zorlayan oyuncun Cengiz'i oyundan alıyorsun.
Akıl alır gibi değil.
Bu kararı anlamak gerçekten çok zor. 90 dakikayı çıkaracak kondisyonu yok argümanı sunuluyor.
Ama bir an durup düşünelim. Sezonun neredeyse yarısına geldik, arada milli maç arası da yaşandı. Milyonlarca avro yatırım yapılmış bir oyuncu hala 90 dakika oynayacak fiziksel seviyeye ulaşamadıysa, bu da ayrı bir yönetim ve teknik heyet eleştirisi konusu değil midir? Edecek bir oyuncu alırsın.
Tabii ki.
Bu, takıma durmak yok ikinci golü arıyoruz mesajını verir. Ama sen onun yerine daha defansif bir oyuncu alıyorsan, bu eyvah skoru koruyalım, hani paniğin bir ilanıdır.
Bir korku hamlesi.
Bir korku hamlesi. Sonrasında yapılan Çerni yerine Demirece, Salih yerine Kartal değişiklikleri de bu tezi doğruluyor. Her hamle takımı biraz daha kendi sahasını hapsetmek, oyunu rakibe teslim etmek üzerineydi. Beşiktaş gibi bir camia kendi sahasında bu puan durumundayken beraberliğe razı bir görüntü veremez, vermemeli.
Ve tüm bu tablonun üzerine Sergen Yalçın'ın maç sonu açıklamaları geliyor. Aynen aktarıyorum. Yine bireysel hatadan gol yedik. Bireysel hatalar belimizi büktü. Bunlara önlem alamıyoruz. Bunun bir çalışması yok.
Ah!
Bu cümleleri duyduğunda ne hissettin? Bu artık bir analizden çok bir çaresizliğin itirafı gibi değil mi?
Bir itiraf, evet ama aynı zamanda kabul edilemez bir mazeret. Bir teknik direktörün görevi tam olarak budur. Eğer bir takım sürekli aynı tipte bireysel hatalar yapıyorsa bu artık bireysel olmaktan çıkar, sistemsel bir soruna dönüşür.
Doğru.
Demek ki pozisyon alma, kademe anlayışı veya oyun konsantrasyonu konusunda yapısal bir eksiklik var ve bunun çalışması vardır. Bunun çalışması antrenmandır, taktik disiplindir. Kaynaklardaki bir yoruma katılıyorum. Rakibin bireysel hatasından penaltı kazanıp gol atarken bu oyunun bir parçası oluyor ama kendi yaptığınız hatalar çözülemez bir sorun olarak sunuluyor.
Bu büyük bir çelişki.
Büyük bir çelişki. Önlem alamıyoruz demek, bir nevi benim yapabileceğim bir şey kalmadı demektir ki bu da sorumluluktan kaçmaktır.
İşte bu noktada konu sahadaki 90 dakikayı, teknik direktörün kararlarını çoktan aşıyor ve daha büyük bir krize işaret ediyor. Maç sonunda tribünlerden yükselen o yönetim istifa sesleri artık alışıldık hale geldi belki ama Sergen Yalçın gibi bir kulüp efsanesine yönelik "Sergen pabucu yarım, çık dışarıya oynayalım" şeklindeki o ağır tezahürat, sabrın ne denli taştığını ve krizin ne kadar kişiselleşip derinleştiğini gösteriyor.
Alıştık maalesef. Bu tezahürat buzdağının sadece görünen kısmı. Sorunun sadece mevcut teknik direktörde ya da mevcut yönetimde olmadığını anlamak için son birkaç yıla bakmak yeterli. Kaynaklarda geçen Beşiktaş'ın en büyük düşmanı kendi içinde tespiti maalesef acı bir gerçeği yansıtıyor.
Çok ağır bir tespit ama galiba doğru.
Kulüp içindeki bitmek bilmeyen güç savaşları, farklı grupların birbirinin başarısızlığından medet umması, her seçimin ardından devam eden muhalif duruş, divan kurullarında yaşanan o akıl almaz sahneler. Bütün bu negatif enerji kaçınılmaz olarak eninde sonunda sahaya yansıyor.
Çünkü bu istikrarsızlık ve güvensizlik ortamı, sağlıklı bir sportif yapı kurulmasının önündeki en büyük engel.
Bu yapısal sorunun ne kadar somut sonuçlar doğurduğuna dair iki çarpıcı örnek var elimizdeki kaynaklarda. Birincisi, Cengiz Ünder transferinin kendisi.
Evet.
İlk temas kurulduğunda sosyal medyadaki birkaç organize hesabın yarattığı olumsuz kampanya yüzünden yönetimin transferden vazgeçtiğini biliyoruz. Aylar sonra aynı oyuncu bu kez büyük bir beklentiyle transfer edildi. Bu durum kulübün uzun vadeli bir transfer stratejisi olmadığını, anlık tepkilere ve sosyal medya baskısına göre ne kadar kolay pozisyon değiştirebildiğini gösteriyor.
İkinci ve belki daha da vahim örnek ise Rafa Silva krizi.
Ah evet.
Takımın en yetenekli, en pahalı yatırımı olduğu söylenen bir oyuncu, sezonun en kritik virajlarından birinde depresyondayım veya mental olarak hazır değilim diyerek oynamıyor. Bu durumun altında yatan nedenler ne olursa olsun sonuç değişmiyor. Kulüpte öyle bir otorite boşluğu ve yönetilemezlik hissi var ki,
Tam olarak bu. Otorite boşluğu.
bir oyuncu bireysel durumunu kulübün menfaatlerinin önüne koyabiliyor ve kulüp buna etkili bir reaksiyon gösteremiyor. Bu, bir oyuncunun kulüpten daha büyük hale gelmeye başladığı, kulüp kültürünün ve disiplininin aşındığı tehlikeli bir noktadır. Sağlıklı bir yapıda böyle bir kriz ya hiç yaşanmaz ya da kapalı kapılar ardında profesyonelce yönetilir.
Tüm bu konuştuklarımızı bir araya getirdiğimizde Beşiktaş'ın Samsunspor karşısında kaybettiği 2 puanın aslında çok daha derin bir fırtınanın habercisi olduğunu görüyoruz.
Buzdağının görünen yüzü sadece.
Sahadaki o anlık kırılganlık, teknik heyetin çözüm bulamıyoruz şeklindeki acizliği ve kulübün en tepesinden en aşağısına kadar sinmiş o bölünmüşlük hali, birbirini besleyen ve takımı aşağı çeken negatif bir sarmal yaratmış durumda.
Kesinlikle. Son 4 yıla bakalım. Kaç tane başkan değişti? Kaç tane teknik direktör geldi geçti? Kadrolardan kaç tane oyuncu gönderilip yerine yenileri alındı? Ama sonuç tablosu bir türlü değişmiyor.
Değişmiyor.
Hep aynı hayal kırıklıkları, hep aynı kriz döngüleri. Bu da bize basit bir gerçeği gösteriyor. Sorun sürekli olarak koltuklarda oturan isimleri değiştirmekte değil, sorun o koltukların etrafını saran zihniyette, kulüp kültüründe ve o Beşiktaş'ın en büyük düşmanı kendi içindedir dedirten yapının kendisinde.
Çözüm nerede peki?
Çözüm, yeni bir kurtarıcı aramakta değil, bu kendi kendini yok eden döngüyü kıracak ortak bir akıl ve iradeyi ortaya koyabilmekte yatıyor.
Bu derinlemesine analizden sonra dinleyicimize de üzerinde düşüneceği bir soru bırakalım o zaman. Eğer sürekli yapılan başkan, yönetim ve teknik direktör değişiklikleri bir çözüm getirmiyorsa, bir kulübün bu kendi kendini yok etme döngüsünü kırabilmesi için ne tür köklü bir zihniyet değişikliğine ve hangi somut adımlarla sağlanacak yapısal bir birliğe ihtiyacı vardır?